Tanrı bize birçok iş yapabilen bir araç vermiştir ki bu da dildir. Dilin büyük bir gücü vardır. Dil, yıkıp yok etme gücüne de, geliştirip kurtarma gücüne de sahiptir. Kesip biçme gücüne de, iyileştirme gücüne de sahiptir. Siz dilinizi ne için kullanıyorsunuz? Yakup üç, bir on iki bize dili kimsenin kontrol altına alamadığını söylemektedir. Dilin kendisi benliğe dayalı adamla ilgili şeylerden söz eder ama yeni adamın dili Tanrı ile ilgili şeylerden söz eder. Birisi sözlerimiz kalbimizin penceresidir demişti. Matta on iki otuz dört ağız yürekten taşanı söyler der. Demek ki sözlerimiz kalbimizin durumunu ortaya koyar. Benim dilim Mesih'e olan sevgimden ötürü Rab'be ilahiler sunuyor mu? Başkalarını teşvik ederek kayıp insanlara Mesih'ten söz ediyor mu? Yoksa insanlara yıkıcı sözler söyleyip dedikodular mı yayıyor? Tanrı sözünde bize söylediğimiz her sözün hesabını vereceğimiz bildirilmiştir. Mesih'in yüreğimize tamamen sahip olmasına izin vererek onun dillerimizi kontrol altına almasına izin verelim.